Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar. Bugün güzel bir plan yapmıştım kendime göre. Dün akşam Giresun'dan geldim. Yakıtı boşalttık petrole. Eve gittim. İstirahat ettim. Oradan Cuma'ya gittim. Cuma'dan sonra dedim arabamı temizlerim. Yola hazırlarım. Çünkü bizim işimiz hep sürprizle dolu. Her an yola çıkacakmış gibi hazır olmak zorundasın. Sabahtan kalktım, eşimle kahvaltı ettim. Eşim dedi ne yapacağım bugün? Dedim valla biraz işlerim var arabayla, onları hallederim. Ondan sonra Cuma'ya gittik. Tabi bugün Cuma. Herkesin Cuma'sı mübarek olsun. Hayırlı cumalar cümleten. Cuma'dan çıktım. Telefonu uçak moduna almıştım. Pat diye bir mesaj. Müdürümüz yazmış. Bugün Trabzon'a çıkacaksın, bilgin olsun. Tabi bir şey diyemeyiz. Dün yoldan geldik, bugün niye gidiyoruz? Deme gibi bir lüksümüz yoktur. Çünkü ekmek paramız, rızkımız burada. Eşimi aradım, dedim ben yola gidiyorum, haberin olsun. İnanmadı, dedi şaka mı yapıyorsun? Dedim yok, şaka yapmıyorum. Yola gidiyorum, adamlar gönderiyor, ne yapacağım? Yani bazen yaptığımız planlar tutmuyor. Hani bugün şunu yapayım, bir gün bunu yapayım deme şansımız yok. Yapacak bir şey yok. Yola çık denildiğinde çıkacaksın, gel denildiğinde geleceksin. Zaten Artvin otuz kilometre kaldı. Hayırlısıyla bir sahil yoluna çıksak da rahat rahat gidebilsek. Bu bölgenin yolları çok bozuk. Bir de bitmek bilmiyor. Aşırı derecede tünel var. Dediğim gibi tünellerin de mezardan bir farkı yok. Toprağın altına giriyorsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Biz müzikle biraz devam edelim.
Dayanamıyorum.